Sıfat tamlaması. Sıfat tamlaması diyecek olduğumuzda bir veya daha fazla sıfatın, ki burada şuna dikkat edelim, daha fazla sıfatlar da söz konusu olabilir tamlama oluştururken, bir ismi sayı, renk, biçim, hareket, durum, sayı, yer bakımından nitelediği ya da belirttiği sözcük gruplarına denilir sıfat tamlaması. Özelliklerine bakacak olduğumuzda şu şekilde karşımıza çıkar. Sıfat tamlamalarında birinci sözcüğe tamlayan, ikincisine de yani isim kısmında ise tamlanan adı verilir. Tamlayan, tamlananın anlamını doğal olarak bütünler. Tamlayan yani sıfat yardımcı unsurdur. Asıl unsur her zaman için tamlanan olarak karşıma çıkar. Tamlanan yani ad asıl unsur olacaktır. Tamlayan başta gelir, tamlanan sonda. İsnat gruplarında dikkat ederseniz kendi içerisinde sadece değerlendiriyorum. Sıfatla isim bazen yer değiştirebilir. Bu şekilde bakacak olduğumuzda bir de vurgu özelliğine değinelim. Dikkat ederseniz kırmızı kalem diyecek olduğumuzda vurgusundan da anlayacağınız üzere ya da söyleyişinden de anlayacağınız üzere aslında Türkçe'de tamlayan burada vurguyu üzerine alabilmektedir. İsim tamlamasında olduğu gibi sıfat tamlamasında da tamlananla tamlayanın nereden ayrılacağı iyice kavranmalıdır. Anlam her zaman ön planda tutulmalıdır. Şu örnek üzerinden anlamaya çalışalım. Penceresinden kavak ağaçları görünen bir sağlık ocağı. Lütfen dikkat. Burada bir ayrıma, sıfat tamlaması ayrımına gideceksek ya da tamlayan ya da tamlanan şeklinde ayıracaksak lütfen şu kısma dikkat edelim. Önce bir kere nitelenmiş ya da belirtilmiş olan isim hangisi? Burada sağlık ocağı ifadesinin bir şekilde aslında isim kısmını oluşturduğunu görmemiz lazım. Peki sonra bir ifadesi kendi içerisine alır bu. Bir sağlık ocağı. Demek ki bu komple bir tamlanan kısmını oluşturuyor. O zaman tamlayan ya da sıfat kısmı neresi? Onu öncesinde gelen, belirten ya da nitelen her neyse. Burada penceresinden kavak ağaçları görünen bir durumu belirtiyor. Komple demek ki burası sıfat tamlamasının tamlayanı olacaktır. Tek çocuk diyecek olduğumda dikkat, çocuk bir isim, demek ki tek bunun sıfatı olacaktır. Ayırması nispeten kolay bir örnek. Yanaklarımı pembeleştiren makaslar diyecek olduğumda makaslar benim ismimi oluşturuyor. Bu tamlanan kısmı. Peki yanaklarımı pembeleştiren ne yapıyor burada? Bir durum belirtiyor. Komple beraber bir durum belirtiyor. Demek ki komple sıfat tamlamasının tamlayanı olacaktır. Uçuşan pamukçuklar, kavakları silkeleyen rüzgar diyecek olduğumda dikkat ederseniz hepsi durumunu ya da sonraki örneklerde bir şekilde nitelemesini yapan ve tamlayan tamlanan ayrımını sağlayan örnekler olacaklardır.
Sıfatla ad eksiz birleşir. Yani tamlama eki yoktur. Sıfat tamlamasında buna dikkat edelim. Kırık kalp, serin serviler diyecek olduğumda dikkat edin. Herhangi bir ek, ilgi eki gibi ya da iyelik eki gibi bir durumdan bahsetmiyorum burada. Ne zaman iyelik eki gelebilir onu da söyleyelim. Dikkat ederseniz arabası güzel diyecek olduğumda. Arabası güzel. Ha, onun arabası ifadesinde dikkat edin. Önce isim geliyor sonra sıfat. Bu tarz bir kullanım söz konusu olabilir ama komple beraber sıfat olarak alırız bu durumda. Lütfen ona dikkat edelim. Bütün sıfatlarla sıfat tamlaması yapılabilir. Örneğin niteleme sıfatlarıyla, onun örneklerini şu şekilde izleyelim. Niteleme sıfatlarıyla. İşaret sıfatlarıyla sıfat tamlaması söz konusu olabilir. Örneklerinde de gördüğünüz gibi. Asıl sayı sıfatlarıyla sıfat tamlaması söz konusu olabilir. Sayıyla değil de diğer birimlerle ölçülen nesneler içinde sıfat tamlaması söz konusu olabilir. Örneklerini görelim. Sıra sayı sıfatlarıyla sıfat tamlaması yapılabilir. Örnekleri karşımızda. Kesir sayı sıfatlarıyla sıfat tamlaması söz konusu olabilir. Örneklerini görelim. Üleştirme sayı sıfatlarıyla sıfat tamlaması oluşturulabilir. Belgesiz sıfatlarla sıfat tamlaması oluşturulabilir. Soru sıfatlarıyla, ki mümkündür böyle bir şey. Yani soru kelimesi artı isim şeklinde karşıma çıkıp sıfat tamlaması yapabilir. Lütfen dikkat, sıfat fiillerle veya sıfat fiil gruplarıyla da sıfat tamlaması oluşturulabilir. Örneklerini buradan bakalım. Ha, demek ki çeşitli şekillerde sıfat tamlaması yapmak mümkünmüş. Sıfat ve zarfların anlamlarını miktar ve derece bakımından tamamlayan zarfların meydana getirdiği sözcük grupları da birer sıfat tamlamasıdır. Lütfen buna dikkat. Zarflar da sıfat tamlamasının içerisinde karşıma çıkabilir. Sıfat tamlamasında sıfatla ad arasına noktalama işareti konmaz. Örneğin virgül konulursa ilk sözcük tek başına kalmış olur. Dolayısıyla bu isimleşmedir, adlaşmadır. Bunu önceki konumuzda da görmüştük. Genç adam diyecek olduğunuzda evet burada bir sıfat tamlaması var ama genç virgül adama gülümseyerek baktı diyecek olduğumda burada bir tamlama, sıfat tamlamasından bahsetmiyoruz. Burada çünkü bir adlaşma söz konusudur. Birkaç sıfat arka arkaya sıralanarak bir ismi niteleyebilir veya belirtebilir. Yani sıfat tamlamasının tamlayanı birden fazla sıfatla gösterilebilir. Karanlık, büyük, korkutucu ve nemli bir evdi diyecek olduğumda evdi tamlanan, karanlık, büyük, korkutucu ve nemli ifadesi komple tamlayan olacaktır. Demek ki bir sıfat tamlamasında tamlayan birden fazla sıfatı alabilir. Lütfen buna da dikkat edelim.
Aynı şekilde bir sıfat birden fazla isme de ait olabilir. Örneğin yüksek dağlar, tepeler, yaylalar diyecek olduğumda. Lütfen dikkat. Burada yüksek tamlayandır ve sıfat olan bir kelime var. Ama dağlar, tepeler, yaylalar diyecek olduğumda demek ki bir sıfat birden fazla ismi niteleme ya da belirtme yoluna gidebilir. Bu şekilde bir sıfat tamlaması da söz konusu olabilir. Tamlanan, tamlayan veya her ikisi birden sözcük grubu da olabilir. Sıfat tamlaması da başka bir sıfat tamlamasında tamlayan ya da tamlanan olabilir. Hatta isim tamlamalarına da gelebilir. Şu şekilde bakacak olduğumuzda seher musikisi dediğimizde bir isim tamlamasıdır. Lütfen dikkat. Engin seher musikisi diyecek olduğumda burada tamlayan ne? Engin. Tamlanan ne? Bir isim tamlaması seher musikisi. Ha, demek ki sözcük gruplarından da oluşabilir. Yani tamlamalar birbirinin içine geçip bu şekilde tamlamalar, sıfat tamlamaları da oluşturabilir. Burada Engin Seher musikisi kendi içerisinde bir sıfat tamlamasıdır. Tamlayanı engin, tamlananı bir isim tamlamasından oluşur seher musikisi. Bir engin seher musikisi şeklinde de karşıma çıkabilir. Yani bunu bu şekilde çoğaltmam mümkün. Şu gözlüklü adam diyecek olduğumda şu tamlayan gözlüklü adam. Dikkat edin, sıfat tamlamasının tamlayanı tek bir kelime. Ama tamlananı da aslında bir sıfat tamlaması gözlüklü adam diyecek olduğumda. Mum rengi çehreler diyecek olduğumda mum rengi bir isim tamlaması. Çehreler isim. Peki mum rengi isim tamlaması ne yapmış? Çehreler ismini nitelemiş. Demek ki isim tamlamaları da sıfat tamlaması oluşturabilir. Aynı şekilde akıl sahibi Kadir diyecek olduğumda akıl sahibi ifadesi bir isim tamlaması ama aynı zamanda Kadir'in bir sıfatıdır. Ha, aşağıdakilerin hangisinde sıfat tamlamasının tamlayanı aynı zamanda bir isim tamlamasıdır şeklinde bir soruyla karşılaşacak olduğumda demek ki bu tarz özelliklere dikkat edeceğim. Yani çözümlemeyi doğru yapma yoluna gideceğim. Cümlede ad, sıfat ve zarf olarak da bu arada sıfat tamlamaları görev yapabilir. Nesne olarak görev yapabilir. Örneğin bu yumuşak ve pembe tenli avı pençesinde sıkarak yükseldi. Ha, neyi sıkarak yükseldi? Bu yumuşak ve pembe tenli avı sıkarak, dikkat ederseniz. Ha, demek ki burada nesnesi olarak da karşıma çıkabiliyor. Sıfat tamlamaları cümle içerisinde nesne olarak, ad olarak kullanılabilir. Sabah ezanı okunurken başlayan yağmur birdenbire sağanak halini aldı. Kim aldı bu arada? Sabah ezanı okunurken başlayan yağmur. Komple bir sıfat tamlaması. Dikkat ederseniz bu cümlede bir ad görevinde ya da bir özne görevinde karşıma çıkabilmektedir.
Sıfat tamlamalarında eğer tamlanan zaten tamlayanın anlamında varsa düşürülür. Bilinir ki o sıfat o addan başkasına ait değildir. Bu durumda da sıfatlara adlaşmış denildiğini artık biliyoruz. Örneğin hasta adam diyecek olduğumuzda yerine hastayı ifadesinde olduğu gibi adlaştırabiliriz. Üçler basamağı, burada üç basamak söz konusu. Demek ki üçler diyerek adlaştırmışım. Gençler, genç insanlar, gençler şeklinde adlaşmış. Tembel insanlar, tembeller şeklinde adlaşmış. Demek ki adlaşmış sıfat özelliğiyle de karşıma çıkabilmektedir.